Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar o kadar güzel bir yerdeyim ki şu an Manastır Vadisi'nin en üst zirvelerinden bir noktadayım. Öyle bir görsellik var ki panoramik. Geldiğiniz zaman siz de bu tepeye çıkın. Hadi bu tepenin üzerindeki gizemli noktaları gezelim. Evet, bulunduğum alan çok riskli bir alan arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman siz daha çok tedbir alın. Bende yükseklik korkusu olmadığı için fazla. Böyle bir görsellik var ki bakın, vadiye ve kiliselere, gizemli noktalara kuş bakışı. Buraların içerikli olarak videolarını çektim arkadaşlar. Diğer videolarıma bakıp detaylı izleyebilirsiniz. Şuradaki kalburlu kilise. Bakın bu kilisenin üzerindeki süslemeler o kadar güzel ki bakın. Fazla titretmeyeyim, sizlere güzel görsellik vereyim. Evet. Şu an vadi bugün pazardı. Bir iki saat önce daha yoğundu. Şu an dağılmış gelen misafirler. Burada gizemli yeraltı şehirleri var. Çok esrarengiz bölgeler var. Bulunduğum tepenin hemen bitişiğinde bir yeraltı şehri var. Altında da bir yeraltı şehri var. Yani bitmiyor Güzelyurt'ta onlarca kilise, onlarca yeraltı şehri mevcut. Kaya mezarlar mevcut. Burada da böyle gizemli alanlar ve manzara muhteşem. Burada da kartal yuvası varmış. O tarafa doğru biraz yol kat edeyim sizlere. Biraz hızlı gidiyorum. Ahenk bozulabilir. Oo. İnişler, çıkışlar ve Düngür Bağlar'ın yamacındaki ormanlık sizlere oksijen veriyor bizlere. Tertemiz bir atmosfer içerisinde yürüyüş yapıyoruz. Şu an hoppala atladım. Kartalın Yuvasına az kaldı arkadaşlar. Şuradan tepeye çıktım mı? Evet. Burada görsellik verir tahminim. Evet. Şu an kayanın tam burnundayım. Ama yumurta falan gözükmüyor bundakinde. Gördünüz mü? Yaşam belirtisi göremiyorum arkadaşlar. Biraz daha sol tarafından mı bilmiyorum. Hadi buradan gizemli nokta varsa oraya doğru bakalım. Evet. Buralarda kayaların arasında yeraltı şehri var. Şurada da penceresi var gibi. Sanki giriş alanı şu kayanın öbür tarafında. Ama battı çıktı, su dolmuştur şimdi arkadaşlar. Yağmur sularıyla doluyor bazen. Bazen boşalıyor. Burada da çocuk mezarı gibi bir yer mevcut. Hadi. Burada yürüyüş yapa yapa Manastır Vadisi'nin merkezine doğru inelim. Yoruldum. Çam meşe ağaçlarından bakın yüksek kayalıkların buradaki Sivrihisar Kalesi arkadaşlar. Bakın.
Vadinin ters cephesinde buradan inişte görsellikler vere vere sizlere yol kat ediyorum. Yüksek kayalıkların gizemli noktalarını buralarda yani binlerce kaya mezar var arkadaşlar, bakın. Burada Ortodoks mezhebi kurulduğundan bu yana bu yaklaşık 1000 yılın üzerinde olunca buradaki nüfusta haliyle kayalara defin işi varmış. Gördüğünüz bir mezarlık yani bu kayaların üzerleri. Şimdi buradan tekrar vadiye iniş yapacağız. Evet, buradan vadiye iniyorum arkadaşlar hızla. Buradan aşağı doğru hızla rakım düşüyor. Telefonu değil de saatin rakım ölçerini, telefonun saatini formatlayınca gitti. Aslında bakacaktım kaç metre diye. Başka bir zaman ölçeriz. Vadinin derinliğiyle yükseklik, en yüksek alanını sizlere sunardım. Ama bir dahaki sefer. Bakın yaklaşık 30-40 metre aşağıya inmiş oldum tahminim. Burada kayalar biraz riskli. Ayak bastığım yerler kayabilir diye de korkuyorum ama ayağımın, ayakkabımın kauçuğu iyi tuttuğundan böyle sarp kayalıklarda rahatça gezebiliyorum. Yani bir keçi gibi <laughs> düşünün. Ama fazla da abartmayın. Ayak kayabilir. <laughs> Ne zaman düştüğümüzde anlayamayız. Vadiye <laughs> yuvarlanarak ineriz. Bakın burada bir gizemli nokta daha varmış. Burayı da sizlere kaya mezarıma bakalım.
Evet. Tahminim kaya mezar arkadaşlar. Toprakla kapandığı için gözükmüyor. İşaretler mevcut. Vadi buradan bu cepheden bakın. Manastır Vadisi ziyaretçilerini bekliyor. Yoruldum arkadaşlar şimdi. Şuradan bir iniş yapalım. Cıza cıza indiğim için burada bakın. Evet. Burada gizemli noktaya en üstünden aşağıya doğru iniş yaparak geldim. Bakın burada gizemli yeraltı şehri mevcut. Şu gördüğünüz kayalıkların arasında. Sizlere sadece kapı girişini çekebilirim. Uzun videosuna bakmak isterseniz Gizemli Manastır Vadisi'ndeki yeraltı şehri yazın ve izleyin. Bakın şu yukarıdaki pencereyi görüyorsunuz değil mi? Bu pencerenin olduğu yerden yeraltı şehrine geçiş noktası var. O uzun videomu kaçırmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gizemli yeraltı şehrinin görseliyle sizlere veda ediyorum. Bakın burada arkamda. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.